Sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, hepinize merhaba efendim.
Merhaba.
Münevver Hanım nerede, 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 nerede? Yok, epeyden bir şey edemedik Münevver Hanım. Neye? Senden video çekiyoruz, hastalanıyorsun. Nazar değiyor sana Münevver Hanım.
Yok canım.
Güzelliğine nazar değiyor Münevver Hanım.
Aman ne güzel.
Bak demedi deme.
Güzelliğime ne yavrum. Benim gençliğime göre sen bir tek resmim yok.
O zaman öyleymiş işte. Neyse.
Neyse.
70'inden sonra fenomen oldun.
Böyle oldu, bu dolu.
Ne mi? Ona şükür.
Bu da dolu mayanladı bu.
Ona şükür.
Allah'a buna şükür. Buna şükür.
<laughs> Nasılsın bakalım? Ne var ne yok?
Bir de benim iyiyin, iyi olmaya çalışıyorsun. Hırslıyın, bahçeye gidiyorsun. Ha çabuk edin, ha elin karısı iki gündür de gelivermedi. Elinden iş görmesi ölüm.
Ölüm.
Anladın mı? Para.
Kendi işini kendin göreceksin demişler.
Gör, kendi işini kendin gör demiş.
Evet.
Gayrı o da çok geliyor bana. Bana da
Görebildiğin kadar. Dünyanın işi bitmeye Münevver Hanım.
gitmeye de bahçeyi bir görsen.
Yalan dünyanın işi bitmeye.
Hey yeri şey.
Mezbelelik.
Gübürünü zaten şey demedi.
Evet.
Bir de dal darmuk yattı her yerine. Beni sinir etti belli.
Neyse canını sıkma.
Hadi. Hadi neyse pey hak ettim ama ele para vereceksin. Yani hoş göreceksin. Hadi.
Ya Münevver Hanım işte.
Ne dersin?
Ne dersin?
Ne dersin yavrum? İyi bir şeyler deyip de çekebilsen ne?
Teze gelin havanı, teze gelin. Onun reklamını çektim ben. Daha sen izlemedin onu.
Teze öyle mi?
Elindeki. Teze gelinle her şeyi kurdele bağlaya, her şeyi pembe pembe alıyorlar ya.
He. Ey bağlayaydık keşke.
İşte onlara biz karşı uyuz yani kurdele bağlamasın.
Ha gör.
Her şeye kurdele bağlayalım. Şimdi bir bardak çay verecek, çay bardağına kurdele bağlayalım.
Allah.
Münevver Hanım bu teze gelinle işte aldı yürüdü.
Oy, o nereden çıkmış? Baş edemez böyle, baş edemez. Baş edemez.
Eskinin gelinleri gibi de yok sizin zamanınız gibi.
Nerede bulacaksın?
Kayınlayı gören gelin de yok şimdi.
Yok o. Yok o kayınlayı ne derler zaten. Kayınlanın büyüttüğü kocayı al, sarıl, yat.
Hı?
Yumuşacık.
Oh!
Koyduğu ekmeği yiyip kazandığı parayı harç. Oh! Koca dünya. Ben onu da bulamadım mıydı?
Sonra çok seviyorum.
Çok seviyorum aşkım.
<laughs>
Aşkım ne yaptın aşkım? Ondan sonra geldim mi misafirle geldi mi?
Ne diyorsun aşkım? Daha gelmedi.
Gelirler.
Çekimimizi bölme Münevver Hanım şimdi. Tamam geliyor misafirler.
Ha tamam gelirler, unuttuk.
<laughs> Allah çok yaşa Münevver Hanım.
<laughs> Allah ne diyeyim. İyi bir şeyler hazırlayan şimdi unutuyor şimdi. Bu teze geline verecek şimdi bunu.
Teze gelin havanı.
Nur'a verelim şimdi biz bunu.
Nuruşuma verelim, ayıralım bir tek şey.
Nur'a ayıralım tabii Nur'a.
<laughs>
Şurasına da Nur yazalım.
Yazalım.
Hı hı.
Rengi çok güzel ama değil mi?
Çok. Ey bu millet gayri. Her şey aşna oldu.
Öyle.
Satacağın diye, o paranın yolunu bulacağın diye millet.
Öyle Münevver Hanım, kolay değil.
Vallahi değil.
Her geçen gün kendimizi yenilemiyoruz biz de, ne edelim?
Ben hep kaldım. Para kazanma falan kayboldu. Yok.
İter, kazandıklarımız iter hepimize.
Ah yavrum.
Ah yavrum, o da temberimde duruyor ya. Hadi. Hadi çekelim, ne diyelim? Güzel gelin diyelim.
<laughs> Güzel gelin.
Güzel havanımız diyelim. Bir elime de ne alayım? Kolonya alayım mı?
Haydar reklamı iyi olduydu ama değil mi bizim şey?
Nasıl?
Bunun adı meşe vurdukça böyle neşe.
Ha, onu,
Geline sunum hazırladıydık ya ondan.
Onunla ilk şeyimizdi o.
İlk değildi.
İlki de perini ondan çektik ya.
İlk değildi be. İlk miydi?
Değil miydi? İlki de, ilki de.
Boyuna çekiyoruz biz senden ya.
Ay ilkini orada onunla çektiydi.
Değil mi?
Hüsü hüsü kadın.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
Aleykümselam.
Kusura bakmayın sevgili Münevver Hanım ya.
Buyurun.
Araya müşteri şey ettik.
Olsun, fark eden bir şey yok.
Lokum ikram edelim.
Tamam mı? Sonra.
Buyurun buyurun buyurun.
Çekimden sonra.
Buyurun buyurun.
Konuşamam ki şimdi.
Fındıklı paşa lokumu. Canım sen yiyiz ye, ben onu şey ederim.
Teşekkür ederim.
Ben lafa tutarım, sen canını sıkma. Oh. Ramazan da yanaşıyor Münevver Hanım.
Ramazan yanaştı.
Ne deriz iftara?
Güzel bir şey değil de gece neyle kalkarım diyor.
Neyle?
Teraviye falan gidebilir miyim diyor. Öyle işte.
Vallahi teravihden çıkarsa saat 11.30 oluyor.
Bu.
Münevver Hanım.
Hı hı.
Şimdi Allah kabul etsin tabii ki ibadetlerinizi yapacaksınız ama bir kere gidersin.
Hı hı. Ben kımıldayamıyorum. Bacaklarımdan kımıldayamıyorum.
Oturup kılacaksın gayrı bir şekilde.
Diyor yani vakitlere yetişemiyorum. Şimdi sen yanaştı.
Doğru. Sen de haklısın. Allah gayrı yapabildiğin kadar kabul eder.
Gayrı evde. Evde ne yapabilsem yapamazsam yatağın üstü benim. Gayrı ne yapayım? Bir zoba yaktım, bir zoba yaktım şeyden gelince.
Evet.
Demir odunları da attım. Hep şöyle. Ta tez ısındı dizlerim, ayaklarım. Şeyin içinde.
Sıcağı seversiniz.
Sevmesini bırak, vücudum benim romatizma ya.
Evet.
Bu soğuğu ayaklarım donuyor mesin içinde bacım.
Eve girince her yer bengay kokuyor.
Ben gay elbet.
Evet, o şey krem var ya. Naneli krem.
Bir kere gel de bir kere hep çalıyorum buralarıma. Dizlerime, buralarıma.
Çalmak sürmek yani anlaşılmasın.
He he, sürmek, sürmek.
<laughs>
Yani çalmayla sürme bir de. Sürmek çalman etme derler. Hadi buyurun.
Evet Münevver Hanım.
Evet.
Konuşamıyoruz. Biz eskiden seninle iyi laflardık.
Laf bulamadık şimdi, laf.
Laf bulamadık.
Lafla aniden
Sen lafsız kalımısın, beni şimdi konuştum ha.
heyecana kapıldım.
Heyecana mı kapıldın?
Heyecana kapıldım.
<laughs> Daha ben seni sahnelere çıkaracağım, dur sen.
İyi.
Münevver Hanım, Kastamonuspor şampiyon olacak inşallah.
İnşallah.
Bakalım.
Olsun bakalım.
Bu yıl ümitliyiz.
Rabbim yardım etsin. Tutuyor mu?
Ben pek futbolu sevmiyorum ama futbol olarak bakmamak lazım.
Ben de.
Şimdi Kastamonuspor şampiyon olsa her yerde Kastamonu'nun reklamı olacak.
Herkes de seviyor. Başbakan bile seviyor. Tabii.
Evet.
Tabii tabii.
Başbakan kalmadı gayrı, Cumhurbaşkanlığı var yani. Başbakan yok gayrı.
Ha, Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı var, evet. Öyle bakalım. Belki inşallah olur. Nasibisi olur. Bu spor reklam olarak yani.
İnşallah olsun.
Hani şimdi.
Olsun isteriz. Olsun isteriz.
Evet.
Memleketimizin şeyi. Varsın bir adım ileri gitsin.
Aynen öyle Münevver Hanım.
Ya. Geride kalana bir şey yok.
Öyle.
İnşallah iyi olacak. Lokum beğenmedin mi, yemedin?
Yiyeceğin de şeye karşıydı.
Seyircilerimize şey olmasın değil mi?
Evet, ayıp olmasın.
Canlar ister.
Hı hı.
Şimdi bir yere yemeğe gidiyorlar. İlkin bir kere fotoğraf çekiyorlar karınlarını doyurmadan.
Hı.
Ah Münevver Hanım, neler neler var bu sosyal medyada.
Aman neler. Çok da sosyaliz hemen. Ortalacıyız biz şöyle orta.
Öyle. Karar.
Ne diyordu herif, şart olsun bırak Kastamonu diye.
<laughs>
Necibe kızım olur mu diye biri de biliyor bu. Ya, bu çorbacı köyünden.
Kimi dedi? Ha, geçen gelen misafirlerimiz mi diyorsun? Bak seyrederler şimdi, selam gönderelim Münevver Hanım.
Aha. Ederler.
Dörken'den, Zelhetün'den değil mi?
Çorbacı köyünden.
Çorbacı koyundan.
Annesi Zelhetü'nden olan efendinin adı neydi ki?
Evet. Ağabeyinin adını unuttum ben de şimdi.
Çorbacı köylü efendiye
Kucak dolusu sevgiler.
kucak dolusu selamlar, sevgiler. Başka diyeceğimiz bir şey.
Bizim Mehmet Ay'la da tanışıyorlarmış.
Ha ben o günü aklıma gelirdi sorardım. Tanımaz mı Dörgel'in olduğunu?
Evet.
Tanırlar onu. Tanır, ezelden tanırlarmış onu.
Damadım diye deme önde.
Yo, benim tanışıp tanışmayız bana ne bir şey yoktu.
<laughs>
Tanışıyor.
Evet Münevver Hanım.
Hı hı.
Müsaade isteyelim mi gayrı seyircilerimizden?
İsteyelim tabii. Nasıl müsaade?
İsteyelim. Gayrı dükkanı kapatacağız.
Hani çekmedik ki.
Ya işte laf ettik işte, ne delim vlog tarzında. Havanda su mu dövelim şimdi, ne delim?
Havanda su dövelim.
Gelinle çekiş edeyken böyle ökele ökele iş görer ya.
Tık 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 edelim.
<laughs> Geçen gün misafir geldi, anneme yardım ediyordum. Geçen gün dedim epey oluyor.
Hı hı.
Çay kaşıklarını bardağa ölçük sert bırakmış.
Ha.
O da ayıbımış. Sen beninen bir çekiş edive senin gelin gelin. Sen beninen bir çekiş edive. Sen kaşıkları neye hızlı bırakıyordun?
Eyvah.
Misafire kalk git mi demek istiyordun.
İyi öğretivereydin ya benim anam değildi.
İşte yine bana bak suç vermedin, Allah razı olsun.
Tabii sen şimdi toysun. Senin gibi uşak anasına yardım bile etmez.
Yaşımız 29 oldu Münevver Hanım, ne toyluğu.
Olsun. Olsa da
Bu ay doğum günü Münevver Hanım.
öyle mi?
Evet, 27'sinde.
Allah hayırlısı olsun Rabbim.
Nisan'da.
Nice yıllara
Akşama doğru mu doğduydum ben?
bilmem.
Hatırlayabiliyor musun?
Sabahleyin mi doğdun sen sabah?
Kadir gecesi mi? Kadir Arife gün.
Ama doğdun. Doğdun kundakladılar. Bağıra bağıra bağıra. Dışa atın şunu dediler. Dışa koyun salona dediler. Sesi dinsin dediler. Bir saat filan bağırdın. Hiç unutmuyorsun onu.
Zorum neydi ki?
Ben bilemiyorum. Hem de nasıl ses maşallah. Hiç böyle çocuk görmedik dediler.
<laughs> İmam olsaydım keşke.
Vallahi. Onu hiç unutmayan. Nasibi değil oldum yavrum da. Neyse Allah büyük.
Nasip.
Doğruyuz. Kimsenin haramını yemeyiz. Kızına bakmayız, karısına bakmayız. Boş ver. Bizden imamı yok.
<laughs>
Vallahi ne var? Hiç kimsenin malında gözümüz yok, canında gözümüz yok.
Şükürler olsun.
Ya.
Yine noktayı koydun Münevver Hanım.
Noktayı koymam mı? Koyuyorum ben. Hem dinlendim.
Evet Münevver Hanım. Seyircilerimize hoşça kal diyelim.
Hoşça kalın, güle güle kalın. Allah'a emanet olun.
Dükkana geldiklerinde seni bulamıyorlar. Sen eskisi gibi dükkana gelemiyorsun. Onun açıklamasını da yapalım Münevver Hanım.
Gelemiyorum ben burası.
Seni görmek istiyorlar ama işte.
Duramıyordum ama ben ne diyeyim, burada da işim olmayınca hani biraz ferah oluyor. Ancak kadar işimi görüyorum.
Evet.
Evin işi de yitiyor zaten bana gayrı da.
Evin işi de bitme ya.
Evin işi de bitmeye. Halim de yok. Halim de yok. Yine zor zahmet işte. Sakın yine ıçacaklarda gelirdim ama.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Efendim hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet.
Münevver Hanım'ın size birçok selamı var.
Kucak dolusu.
Kucak dolusu.
Ya.
El salla Münevver Hanım. Takipçilerimize.
Güle güle, güle güle öpüyorum hepinizi de.
Oh. <laughs>